Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyla beraber pratik bilgiler ana başlığı altında sizlerle kısa ve öz, direkt probleme yönelik paylaşımlarda bulunmaya çalışacağım. Özellikle yorumlardan gelen sorulara görsel bir şekilde cevap verebilme adına bu tür videoları sizlerle ara sıra paylaşmaya çalışacağım. Bu videomuzda özellikle yorumlarda çokça sorulan sorulardan Kodi'yi tam ekrandan pencereye ve oradan da tekrar tam ekrana nasıl çeviririz, yani tam ekrandan pencereye, pencereden tam ekrana nasıl çeviririz sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Evet, Kodi ana menüden hemen sistemi bulursak oradan e, size göstermeye çalışacağım. Direkt sistemin üzerine tıklarsanız arkadaşlar hemen e, solda gördüğünüz gibi bir e, menü geliyor. O menünün hemen altında yine sistem diye bir şey var. Tekrar sisteme tıklıyorsunuz. Oradan bu sefer en tepeye geleceksiniz. Video çıkışına. Video çıkışından görüntü moduna gelmeniz lazım. Görüntü modunda zaten e, sizlere iki tane seçenek verecektir. Biri pencere, biri e, tam ekran. Şu anda gördüğünüz gibi ben tam pencere seçmiştim ve e, Kodi'yi pencere şeklinde kullanıyorum. Yani bu şekilde hareket ettirebiliyorum. Böylece e, masaüstünün diğer alanlarına da ulaşabiliyorum. Tekrar eğer tam ekrana çevirmek isterseniz oklardan birine tıklıyorsunuz ve böylece kendiliğinden tam ekrana çevrilmiş oluyor. E, tekrar tıklarsanız tekrar pencereye çevrilmiş oluyor. Zaten iki tane opsiyon var. Yalnız ilk defa pencereye çeviriyorsanız e, Kodi ilk defa çevrildiği zaman e, tepesi şöyle yukarılarda oluyor. Ulaşamıyorsunuz. E, ulaşamıyorsunuz. Ulaşabilmek için şöyle sağdan e, hafifçe çekerseniz e, o e, an tepeye de ulaşabilirsiniz. Böylece e, buradaki opsiyonları da kullanabilirsiniz. Evet, böylece Kodi'yi hem pencere hem tam ekran şeklinde kullanabilirsiniz ve e, masa üstünde bilgisayarda kullanıyorsanız masa üstündeki diğer alanlara çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ya da Android ve benzeri cihazlarda kullanıyorsanız yine aletinizin diğer alanlarına çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. E, umarım faydalı olmuştur. İyi günler, hoşça kalın.